Yalnız sana secde eder ve yalnız senden yardım dilerim. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna ulaştır. Gazaba uğrayanların ve de sapmışların yoluna değil. Aslında amacım kimseye salça olmak değil de insanlar yalancı, ben dürüst olduğum için dürüstlüğüm sahte insanların hoşuna gitmiyor. Sivri dilli oluyorum. Varsın olayım yani. Şimdi ülkede 300 kilo bench yapan yok. Naturalim diyen çok. Doğru mu kardeşim? Herkes naturalim diyor. 300 kilo bench yapan yok ülkede. Daha 300 kilo bench yapan yok ülkede bak. Dikkat et lafıma. Bunu tekrarlayacağım. Ülkeden 300 kilo bench yapan çıkmamış. Koskoca ülkeden 80 milyon insan içinden 300 kg bench press yapan çıkmamış. Ama herkes çıkıp diyor ki naturalim, naturalim. Ne güzel İstanbul be. Ne güzel İstanbul. Saygı duyuyordum kendisine. Ama saygımı kaybetti. Çünkü gerek yok yani. Ne gerek var? Ne gerek var böyle söylemlere? Yani ben çok iyi bir sporcuyum, ben astım, ben kestim demiyorum. Kendimi öne çıkarmak gibi bir amacım yok. Ama dürüst olmak tabii iyidir yani. İnsanları niye kandıralım? Ronnie Coleman insanları kandırdığını zannetti. Kandırdı mı? C.T. Fletcher insanları kandırdığını zannetti. Kandırdı mı? C.T. Fletcher kaç yılında? 1980'li yıllarda, 90'lı yıllarda, hatta belki 70'li yıllarda, kaç yıl olduğunu bilmiyorum ama 2000'li yıllarda değil yani. Adam kaç yıl önce 300 kilo bench yapmış? Kaç yıl önce? Bizim daha ülkede 300 kilo bench yapan yok. Naturalim diyen çok. Ben natürelim. Ben natürelim. Kardeş, natürelsin. Eyvallah. He kardeş. He kardeş, sen natürelsin. Eğer öyleyse Naim Süleymanoğlu da natüreldi. Tamam mı? Her şey doping kontrolü yarışmaya girmek veya onda negatif çıkmak değildir yani. Ben de bedensel engelliler milli takımında, halter takımında kaldım yani. Neyin ne olduğunu çok iyi bilirim. Ne olduğunu çok iyi bilirim kardeşim. Bu seni <clears throat> benim gözümde <clears throat> eksiye düşürdü. Yani <clears throat> ne gerek var böyle söylemlere, böyle söylemlere? Tamam, sana saygı duyuyoruz. Türkiye'nin en iyisisin, eyvallah. Buna da bir şey demiyoruz. Ama sen de bir ölümlüsün yani. Neyin artistini yapıyorsun? Madem natürelsin, bin ata kardeş, bin kuşan kılıcı, 300 kilo bench press seni bekliyor yani. 300 kilo falan hiçbir şey yani. Adamlar 110 kiloda, 120 kiloda 300 kilo bench yapıyor.
300 kilo bir şey değil ki yurt dışında. Vallahi bir şey değil. Bin ata kılıç, kuşan kılıcını, ekonomin de senin var. Home gym'in de var. Yani böyle sana hiçbir şekilde aslında seninle bir derdim yoktu. Yine derdim yok ama söylemin doğru olmadı kardeşim. Böyle söylemen doğru olmadı. <clears throat> Yani ben neden videonun başında yalnız sana secde eder ve yalnız senden yardım ederim dedim. Din tüccarı mıyım yoksa? Öyle biri değilim, Allah biliyor. Zaten YouTube kanalımın reklamı da kapalı. YouTube kanalım zaten bozuk. Hani neyin tüccarlığını yapacağım? Niye öyle dedim biliyor musun kardeşim? Yani ben sinsi bir adam olsam işte aram bozulmasın Cenk Koçak'la, ileride belki bir gün video çekeriz falan filan diye düşünürdüm. Böyle eleştiri yapmazdım. Benimki nacizane bir eleştiridir. Beni inandıramazsın. Kim inandırmak istiyorsan inandır. Yine de kendisi, ben bir kötülüğünü görmedim. Aslında karakter olarak da severim de. Ben eskiden de öyle yaptım. Ya bu YouTube'da biraz abone kasabilmek için şebek şebek salak saçma hareketler yaptığım zamanlar olmuştur. Sildim hepsini. Yani bence dev gibi adamların böyle hareketler yapması kendi şahsi görüşümdür. Yani bilmiyorum yani. Olmuyor diye düşünüyorum. Kendisi yine güçlüdür. Steroid kullanıp kullanmaması onun gücünü değiştirmez. Yani güçlüdür, güçlü. Bir şey demiyoruz. Ama at orada, kılıç orada kardeşim. Kuşanmak istiyorsan kuşan. 300 kilo seni bekliyor. Easy money yani. 300 kilo easy money olması lazım. Vallahi diyorum bak. 140 kilosun. 150 kilosun. İki katın zaten 300 kilo yapar. Ki Sarevich 320 yapmıştı. Erik Spoto 330 falan yapmıştı. 325-330 yapmıştı. Easy money yani. 300 kilo çok ağır adam. Bir nadir bile olmazsın 300 kilo yaptığınızda, biliyor musun? Dünyada tek bile olmuyorsun 300 kilo yaptığında. Ayrıcalıkla bile olmuyorsun. Yani mesela şu Devan. Devan mı? Levan mı? Dünyanın en iyi bilek güreşçisi var ama bak dünyada tek o adam mesela. Onun gibi bile olamıyorsun şu an. Mesela 300 bastığında. Bu işler gerçekten inanılmaz zor. Bunu kimse anlayamaz da. Bilen bilmez de. Neyse, söyleyeceklerimi söyledim. Başka da bir şey demeyeceğim ya. Yine de kendisi güçlüdür kardeşim. Ama at orada, kılıç orada. Çok da bir şey söylemeye gerek yok. Yani ben kralına eyvallah, eyvallah etmem. Öyle sinsi bir adam olsaydım şimdi çok yol almıştım. Bu dünya gelip geçici. Allah ile aramız iyi olsun.
Veren de alan da o diyorum. Başka ne diyeyim? Tekrardan spora başlamak dileğiyle diyorum kendi adıma. İnşallah önce para yapalım, sonra spor yapalım. Çok mu samimi oldu bu video? Çok konuşmaktan yana değilim. Çünkü çok konuştuğun zaman çok açık verirsin diye düşünüyorum ben. Biraz da <clears throat> boğazım rahatsız. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.